Başlıyorum.
Değerli OkurYorum takipçileri, yine bir kitap incelemesi videosuyla karşınızdayız. Ve yine kitap uzmanımız Sedef Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sedef Hanım.
Hoş bulduk.
Bugün aslında bir çocuk kitabı olarak bilinen fakat aslında çocuk kitabı olmayan bir kitabı konuşacağız. Hangi kitap?
Ömer'in Çocukluğu.
Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu isimli kitabı yüz temel eser arasında da geçiyormuş. Muallim Naci denince benim aklıma ilk bu kitabı konuşacağımız ortaya çıkınca benim aklıma ilk şu ince hacimli küçük eser geldi. Muallim Naci'nin daha önce Edep Eğitimi, Mektebi Edep isimli kitabını edinmiş ve bayağı okumuştum. Yani bitirdim diyemem ama epey okumuştum ve hoşuma da gitmişti bu kitap. Ve ben Muallim Naci'yi bir şair olarak biliyorum. bin dokuz yüzlü yıllardan önce vefat etmiş. bin sekiz yüz doksanlarda vefat etmiş birisi. Hem de önemli bir şair olarak biliyorum. Dedim ki çocuk kitabımı yazmış. Buna daha önce bu hafta içerisinde bir kere daha şahit olmuştuk. Hatırlar mısın? Çocuk kitabı zannedilen fakat çocuk kitabı olmayan kitaplar konusunda ne örnek verebiliriz?
O başka, bu başka ya.
Ne mesela?
Cahit Zarifoğlu.
Cahit Zarifoğlu'nun mesela kitapları ne gibi?
Serçe kuş.
Serçe Kuşu başka,
Ağaç kakan.
Ağaç Kakanlar başka, Motorlu Kuş. Aslında çocuk kitabı değil bu kitaplar. Yetişkin kitapları.
Hayır, bu değil.
Bu da aslında Muallim Naci'nin kendi hayatını, kendi çocukluğunu yazdığı bir kitap. Yani Ömer'in Çocukluğu diye bir çocuktan hayalen bahsedilmiyor. Muallim Naci kendi hayat hikayesini yazmış.
Adı ne?
Kimin? Muallim Naci.
E,
Şimdi o konuya biraz sonra geliriz. Ama şu ön bilgiyi vereyim istersen. Muallim Naci burada kendi hayatının ilk sekiz yılını yazmış. Yani sekiz yaşına kadarki çocukluğunu yazmış.
e.
Burada diyeceksin ki sen aslında madem Muallim Naci kendi çocukluğunu yazmış, Ömer kim? Değil mi?
Onu diyorum işte.
Şimdi burada şunu öğrendim ben bu kitaptan. Muallim Naci'nin adı aslında Naci değil. Ömer. Gerçek adı Ömer.
Muallim mi, Naci mi, Ömer mi ya?
E, açıklayayım. E, bir kere Muallim Naci Ömer Naci. Ömer Naci demek <laughs> değil. Muallim Naci öğretmen Naci demek.
Evet, biliyoruz.
Muallim öğretmen. Naci ismini kendine daha sonra okuduğu bir roman sebebiyle yakıştırmış ve o ismi kullanmaya başlamış.
Evet. Kitapta da yazıyor.
Bir kitabın baş kısmında var. Muhayyelat diye bir roman kitap eline geçirmiş. O kitaptaki Naci karakterini çok beğenmiş, içselleştirmiş.
Bence hiç beğenecek bir şey değil. Anlatayım mı?
Anlat.
Padişah kızı mı ne varmış?
Şah Şahide.
Evet.
Hı hı.
Çok güzelmiş işte.
Ee, onu görenler aklını kaybediyormuş.
Evet.
Evlenmiş. Ee, yani sorular soruyormuş. Ben bu soruyu bilenlerle evleneceğim diye kimse bilememiş.
Hı.
Örtünün altından konuşuyormuş. Kimse onu görmüyormuş. Sonra Naci gelmiş. Soruları bilmiş. Ee, düğünün yapıldığı gece örtüsünü açmış, adam delirmiş.
Ama çok yavaş yavaş açmış delirmemek için örtüyü.
Güzelliğinden.
Ama gene de delirmiş yani. O Naci'ye çok acımış belli Muallim Naci. Ömer daha doğrusu.
Babası nasıl delirmedi acaba?
E, ve kendisi de dolayısıyla Muallim Naci ismiyle ön plana çıkmış, tanınmış yani. Şimdi bu, bu bahsi burada geçebiliriz.
Adı ne? Adı.
Ömer.
E,
Muallim Naci'nin adı Ömer.
Muallim Naci'nin adı Ömer ne? Of.
Ee, şimdi bu, bu konuyu burada geçelim istersen. Videodan sonra konuşuruz.
Ödeşmiş olduk demek isterdim de olamadık.
Niçin? Nereden ödeşim?
Yusuf İslam'ın adı için.
Ha, yani o şimdi anlamadığın şey şu. Bu kişi, Muallim Naci denilen kişi Osmanlı zamanında yaşamış bir insan.
Evet.
Bugünkü gibi soyadı kanunuydu, isimdi, kimlikti, bir şeydi yok.
Biliyorum yani benim adım Ayşe Fatma Gülnur bilmem ne olabilir mi?
Olabilir. Yani özellikle Muallim Naci'nin bir taraftan da gazeteci, yayıncı kimliği de var. O zaman müstear isim, böyle takma isimler meşhur biliyorsun. Bugün bile birçok insan köşe yazısı yazarken takma isimler kullanıyor. Onun için Muallim Naci olarak meşhur olmuş. Her yerde bu ismi kullanmış yani. Ee, bu, bu ne Muallim Naci bahsini geçelim burada istersen. İsim bahsini. Kitabın kapağı her ne kadar şey olsa da, çocuk kitabı gibi görünse de ben bu kitabı yetişkinlerin de okuması gerektiğini düşünüyorum. O dönemin şahitliği olsa, olması bakımından yani.
Ya çocukla ördeklerin yüzü yoktu, ben çizmiştim.
Evet, yüzlü ördekler olmuş.
Bunun kritiği çok güzeldi ya.
Ee, şimdi bu kitabın küçük bir şey var. Böyle kısa kısa bölümleri var. Ee, yani çocukluğundan bahsederken yaşadığı bölgeden, mahalleden bahsetmiş, ailesinden bahsetmiş falan. Onlar, onlardan bahsederiz. Ama en başta benim dikkatimi şu çekti. Çok ideal bir aile portresi çizmiş kendi çocukluğuyla ilgili. Yani bir baba nasıl olmalı? Bir anne nasıl olmalı? Bir abi nasıl olmalı? Yani sanki kusursuz bu, bu çocuğun, Ömer'in gerçekten iyi yetişmesi için kendilerini böyle ne der, ne derler ona? Paralayan mı diyelim? O yola adayan bir aile var.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu kadar uğraşan bir baba bana ne getirdin diye soran çocuğuna tokat patlatır mı?
Niye patlatıyordu?
E, bana ne getirdin diye sorduğu için.
Aslında tokat patlatmak yoktu ya orada.
Vardı.
Kızmış yani, fırçalamış çocuğunu.
Hayır, tokat atmıştı.
O da o dönemin çocuk terbiyesiyle ilgili şımarmasın, böyle hareketler yapmasın, e, çizgilerini bilsin diye bugünün bakış açısıyla yüz elli yıl öncesini yargılamayalım.
Ne yapmış ki? Bana ne getirdin diye sormuş.
O dönemin şeyi farklı.
Bana ne getirdin diye sormuş.
Neticede Muallim Naci olmuş o şey baba terbiyesiyle yani. E böyle ince ince kitaplar yazmış. Onun da bir şeyi vardır. E, bir etkisi, bir payı vardır. Şimdi e, hikayenin, kitabın başında bir şey var. Bir bölüm var. E, bir yardımla ilgili. Hatırlıyor musun? Kendisine yardım eden iki insanı karşılaştırıyor.
Bu arada bu kitabı geçen sene görmüştüm. E B A T V'de altıncı sınıflara okutuluyordu.
Hı.
İzlememiştim. Hatta o sırada ben demiştim ki bunu Muallim Naci yazdı. Sen de demiştin ki
Muallim Naci'nin çocuk kitabı yok.
Yokmuş işte, bu çocuk kitabı değil.
biz niye okuyoruz madem?
Hmm, çocuk kitabı olmadığını söylemek için. Bu videonun ana konusu bu.
Ben niye okudum?
Yani bir, bir tarafı çocuk kitabı gibi kapağı mesela. Yani mesela biz bunu e, YouTube'da şey yaparken, e, yayınlarken çocuk oku, okumaları üzerine bölümüne mi koyacağız? Yetişkin okumaları mı?
Ben olduğuma göre
Çocuk kitabı okumaları üzerine koyacağız. Evet. Ne demiştik? İdeal bir aile portresi var dedik. E, ama sanki anne biraz e, hikayenin sonlarında kalmış, anne ile ilgili bahisler. Daha çok babasını anlatıyor. Baba örnekliği var.
ya annesinin evde ne kadar tuz ruhu döktüğünü mü anlatacak, babasının ne iş yaptığını mı anlatacak? Tabii ki babasını anlatacak.
Evet, babasının mesleğinden bahsetmiş, okula yani medreseye ya da mektebe neyse e, götürüp getirirken ki zamanından bahsetmiş, e, kaybolduğu zaman babasının onu nasıl aradığından falan bahsetmiş. Bir de abisi, abi örneği çok fazla var kitapta. Abisinden çok bahsediyor. Abisi gerçekten çok fazla e, üstüne titremiş kardeşinin. Hep ona iyilik yapmış, ona yol göstermiş. E, mesela e, okul hatıraları var kitapta. Okudun tabii. E, medreseyle ilgili e, sana hangi hikayeyi hatırlattı medrese anıları?
Neyi hatırlatması gerekiyor?
Ömer Seyfettin'in Falaka hikayesini
Ya ben Ömer Seyfettin'i mi okudum?
okumadın mı?
Hayır.
Hemen yarından itibaren başlıyoruz.
Elimi bile sürmedim.
Ömer Seyfettin'in Falaka hikayesindeki gibi e, sert bir hoca tiplemesi var. Ama tabii Falaka'dan farkı ne bunun? O hikaye bir kurmaca Ömer Seyfettin'deki. Buysa gerçek bir hikaye. Gerçekten önüne geleni falakaya yatırıyormuş hoca efendi yani.
Ve Ömer de ondan nasıl korktuğunu, nasıl işte dayak yememek için çareler aradığını.
Bir gün okula gitmiyor. Ertesi gün gitmemek için ağlıyor. Hoca beni falakaya yatıracak. Niye dün gelmedin diye diyor.
E çocukluk işte yani bir gün okula gitmiyor, kurtardım zannediyor ama ertesi gün daha kötü korkuyor yani. Babası da onu kurtarıyor orada. Onu okula götürüyor, işte medre, medreseye götürüyor. Elinden tutup hocaya teslim ediyor falan. Burada e, o hoca karakterini biraz irdeleyelim istersen. Yani o kadar çok korkulan bir kişi ki babası da çok büyük saygı gösteriyor hocaya. Bir de enteresan bir şey var. Sokaktan geçeni tutup falakaya yatırıyor hoca. Bana çok değişik geldi yani. Ee, onu biraz özetleyebilir misin bize o bölümü?
Bir yerin bir kalfası bir yere hocanın bahçesine ya da okulun arkasındaki araziye odun döküyormuş. Hoca da getirtmiş, o falakaya yatırtmış.
Evet. Kimse de bir şey demiyor yani. Kalfa bile yalvarıyor. Aman hocam yapma, aman hocam etme. Yani o, o zamanın hoca ne diyelim mesleğinin getirdiği bir güç mü bu? Kimse itiraz etmiyor yani.
Ya da her tarafta falakanın olmasına getirdi.
Yani çok çok normalleşmiş sanki. Bir de Ömer'in abisi dayak yemekten nasıl kaçtığını, kendi çocukluğu, öğrenciliği zamanında nasıl kaçtığını Ömer'e güldüre güldüre anlatıyor. Ona taktikler veriyor. Ben şöyle yapmıştım. Sarığın içinden çıkan kuş mesela hikayesi var. E, kitabın içinde. Korku insana neler yaptırıyor demek ki. Hem korkuyorlar hem yapacaklarını yapıyorlar. E, kitap aslında okurken böyle çok hızlı gidiyor. Yağ gibi kayıyor diyorlar ya. Hızlı gidiyor. En sonunda babasının vefatı bölümü var. Orayı bence çok güzel anlatmış.
Ya benim kafam karıştı. Babası nerede ölüyor, ne zaman taşınıyor, nerede geliyor, kiracı ne zaman, dayısının nerede yani?
Bence bir kere daha oku kitabı.
Ya üç kere okudu.
Tamam, dört olsun. Ee, o
Yani bir yerde babası ölüyor, sonra yani bir yerde ölüyor, cenazesine gidiyor.
Hı hı.
Sonra on sayfa sonra her şey unutulmuşken böyle mesela bir çocuğun kafasını yardığını anlatırken birden babası öldüğü için ağlamaya başlıyor.
Ya bu tam bir kurgu değil. Üzerinde çok uzun süre düşünülmüş bir kitap olmadığı nereden belli? Kitabın en son cümlesinden belli. İstersen onu okuyarak kitabı bağlayalım. Burada altını da çizmiştim. Kitabın son cümleleri şöyle. Bu hatıralarımı niçin yazdığımı sorsalar herhalde hiçbir cevap vermeye gerek görmem diyor Muallim Naci. İçimden geldi diyor. İçimden geldi yazdım. Diyelim ki bu da bir çeşit çocukluktur.
Değişik bir, belki canı sıkılmış, yazmak istemiş ki zaten kalemi çok kuvvetli bir kişi. Ee, yani Türk şiirinde, Osmanlı'nın son dönem şiirinde dönem kapatmış, dönem açmış şairlerden bir tanesi yani. Öyle az buz küçük görmeyelim. Ee, aynı zamanda bir anı kitabı da yazabileceğini çok güzel göstermiş. Ee, babasının vefatı kısmını aslında biraz kısa geçtik ama e, neticede e, çok da önemli değil. Bence e, kitabın e, o dönem çocuk yetiştirmenin ne demek olduğunu, o dönemde çocuk olmanın ne demek olduğunu, e, bugünden ne farkı olduğunu kıyaslayabilmek için çok güzel e, okunabilecek bir kitap olmuş diyebilirim. Yeni bir kitap gibi görünüyor ama aslında yüz elli yıllık kitap yani bu.
Bir de çocuğunla söylemiş miydim?
Bakalım.
<laughs> Çocukla ördeklerin yüzü yoktu, ben çizdim.
Evet, bu bunu eğer tekrarlamışsan montajda üst üste getiririz.
<laughs>
Ee, tek, tekrarlamış mısın, tekrarlamamış mısın görürüz.
Çocukla ördeklerin yüzü yoktu, ben çizmiştim.
Böylece bu videoyu da noktalayalım istersen. Bu videoda da e, çocuk kitabı zannedilen bir yetişkin kitabını okuduk. Üzerine çok vurgu yapıyorum. E, yetişkin kitabı zannedilen bir yetişkin kitabını okuduk. Çocuk kitabı zannedilen bir çocuk kitabını okuduk. E, Muallim Naci'nin kendi çocukluğunu anlattığı Ömer'in Çocukluğu kitabını e, OkurYorum kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Abone.
Abone sayım
Takip Instagram'da, o Facebook'ta, Twitter'da olur.
e, bu arada e, takipçi sayımız da, daha doğrusu abone sayımız da, özür diliyorum, e, bin kırkı geçti. Teşekkür ediyoruz biz abone olanlara. E, yakında bir kitap hediyeli video daha çekeriz herhalde, değil mi? İnşallah. E,
Şey, beğenmezsem Cahit Zarifoğlu'nu verebilirim.
Cahit Zarifoğlu verilir, evet. Aslında şey yapalım mı? Bu videoda verelim mi Cahit Zarifoğlu'nun kitabını hediye?
Bakardım ya.
Hangi kitabını?
Bilmiyorum ki.
Evet, gittik aldık ve e, Cahit Zarifoğlu'nun Ağaç Kakanlar kitabını.
Çok uzaklara gittik almak için.
He, tabii ta arkadaki rafa gittik.
Eh, misafirimiz var.
E, bu, o zaman şöyle diyelim. E, bu videoyu beğenen, kanala abone olan ve altına çekilişe katılmak istiyorum diyenler arasında yapacağımız çekilişte Cahit Zarifoğlu'nun Ağaç Kakanlar kitabını hediye edeceğiz.
Hı hı.
Bugün günlerden ne? Salı. Önümüzdeki salı akşam altıya kadar e, çekiliş başvurusu devam etsin. Tarihi aşağıya yazarız, aşağıya yazarız. E, bu kitabı da hediye edeceğimizi videoda e, kendi kendimize karar vermiş olduk. E, artık veda edelim. E, görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bye bye. Oy.